Şu anda kırk beş gün önce yüz yirmi yedi bin olan üyemiz otuz üç bine çıktı. altı bin, altı bin küsür üyemiz arttı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı T V kırk bir kameralarına yaptığı konuşmasında kırk beş günde altı bin üyenin başvurusunun yapıldığını ve üye kayıtlarının devam ettiğini açıkladı.
E, bu çok ciddi bir rakam. E, Türkiye ortalamalarında bir rakam. Bununla ilgili de biz çok mutluyuz. Bu yeni üyelerimiz de Cumhurbaşkanı adayını belirlemede oy kullanacak. otuz üç bin şu anda mevcut üye rakamına ulaştık.
Başkan Sarı konuşmasının devamında yirmi üç Mart'ta yapılacak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı belirleme seçimine otuz üç bin üyemiz oy kullanacak dedi ve devam etti.
Komple otuz üç bin üyemiz oy kullanacak. Tabii ki orada da, e, yani bizim listemizde otuz üç bin üyemiz oy kullanacak. Üye kayıtlarımız devam ediyor ama ay sonundan, yani yirmi sekizinden itibaren olan üyeler oy kullanamayacak. Genç arkadaşlarımız üç günde, beş günde on sekiz yaşını tamamlayamamış arkadaşlarımızı bir hafta gibi onlara da üye, e, yapıp oy kullanma hakkı sunuyoruz.